Merhabalar, O Y S Makine Serdar ben. Biz e, model işleme makineleri yapıyoruz. üç eksen, dört eksen, beş eksen olarak. Divizörlü makinelerimiz de var. Arkamda gördüğünüz makine altı metreye dört, bin beş yüz ebatlarında bir makine. Bu makinalarda genelde marin sektörü, e, havacılık sektörü, e, onun dışında döküm, e, ve, e, farklı mobilya sektörleri, kalıplama sektörlerinde kullanılıyor. Trimlemek için kullanılıyor. Neler işleyebiliyoruz? M D F, e, ahşap, araldit, e, strafor, epoksi, kompozit, bu tip, e, özel advanced material, e, denilen malzemeleri yüksek hassasiyette ve yüksek hızlarda işleyebiliyoruz. Minimum yirmi metre bölü dakika, maksimum seksen metre bölü dakika ile, e, bu parçalar işlenebiliyor. C A M'de, e, yani bir, e, e, tasarımınız olduğunda bu tasarımı C A M'e atıyorsunuz, ardından o C A M'de işleme şekilleri belirlenip, e, bu şekilde modellerimiz çıkıyor. Burada mesela bizim makinenin çok önemli özelliklerinden bir tanesi, makinede şöyle bir özelliğimiz var. Diyelim ki bir yüzey işliyorsunuz. Ee, bu yüzeyde şu şekilde tekrar tekrar aynı noktayı işleyebiliyorsunuz. Mesela teknenin burun kısmında böyle bir yüzeyde bir farklılık gördünüz. Bunu işleyebiliyorsunuz. Ardından kendi haline bırakıp model, e, çıkabiliyor. Makinalarda takım değiştirme özelliği var. Diyelim ki yirmilik çapınız var. Dar yüzeylerde altılık veya işte, e, sekizlik takımlar kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda delik delebiliyorsunuz. Takım değiştirme sayesinde tüm operasyonları operatör tek bir seferde yükleyip, e, tamamen işleyebiliyor. Yurt dışına vermiş olduğumuz makineler var. E, bunlardan bazıları, e, karbon, e, yarış yatları yapıyor. Bazıları G R P, e, boru hatları imal ediyor. Bu tip çalışmalarımız var. E, yurt içi fuarları ve yurt dışı fuarlarına aktif olarak katılıyoruz. E, teşekkür ederim.